İşte bunun için Hazreti Ömer sık sık gecenin yarısından sonra Medine'de sokakları dolaşır, mahalleleri devriye gezerdi. Bu çok meşhur kitaplarda biliyorsunuz. Devriye, yani dolanmak, dönmek, mahalleyi, sokağı, caddeyi, etrafı, ağlayan var mı, inleyen var mı, şikayet eden var mı, sabahlara kadar hasta iniltileri geliyor mu, ağlayan, sütü olmayan çocukların feryadı duyuluyor mu, şikayete gelemeyenler var mı, halifenin huzuruna çıkamayanlar var mı, dertli var mı, azap içinde olan var mı, sancılanan var mı, açlıktan inleyen var mı, bizzat kendisi teftiş ediyor. Bir seferinde, duymayanlar vardır diye söylüyorum ama çoğunuz zannediyorum duydunuz. Bir seferinde yine devriye geziyor Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz, yanında da oğlu Asım var. Oğlu Asım'la beraber mahalleleri geziyorlar, teftiş ediyorlar. Nihayet Medine'nin dışına çıkıyorlar. Daha artık ev mev yok. Medine'nin dışı. Bir de bakıyorlar ki biraz daha ötede içinde ışık yanan bir çadır var. Çadır içinde ışık yandığı için görünüyor. Merak ediyorlar bu çadır da ne? Yaklaşıyorlar, bir de bakıyorlar ki içeriden konuşma sesleri geliyor. Yaşlı bir kadının sesiyle genç bir kız çocuğunun sesi geliyor. Daha da merak ediyorlar, çadırın içine girmeden kenardan dinliyorlar. Halife bu. Yaşlı kadın diyor ki, yavrum diyor, evladım, kızım, sütümüz diyor az oldu, sütümüz diyor azaldı. Dolayısıyla bu sütün içine 4-5 bardak diyor suyu katalım da azalan diyor sütümüzü eskisi gibi çoğaltalım. Süt azaldı, içine su katalım. Kız çocuğu şiddetle karşı koyuyor. Diyor ki anne bu olmaz. Sütün içine suyu karıştırıp da süt diye satamayız. Bu haramdır, günahtır diyor. Genç kız. Yaşlı kadın ısrar ediyor. Yavrum diyor bir şey olmaz diyor. Kim görecek, kim bilecek, kimin ne haberi var bu gece yarısından sonra? Azalan sütümüzü su katarak çoğaltalım diyor. Kadın ısrar, kız çocuğu ısrar. Anne bu olmaz diyor. Allahu Teala sütü süt olarak yarattı, suyu da su olarak yarattı. İkisinin diyor sıfatı ayrıdır. Birbirine karıştırıp süt diye satarsam Allah'ın nizamını değiştirmiş olurum diyor.
Bakın imanı görüyor musunuz? Allah'ın nizamıdır. Süt ayrıdır, su ayrıdır. Sütün içine suyu katıp da süt diye sattın mı Allah'ın nizamını inkar ettin. Ne kadar güzel. Bu sefer yaşlı kadın kızıyor. Sen benim dediğimi yap diyor. Kimden çekiniyorsun diyor. Halifeden çekiniyorsan diyor, kim bilir Halife Ömer nerede diyor, horul horul uyuyor diyor. Ne haber olacak? Bu sefer kız çocuğu annesinden daha şiddetli sesini yükselterek anne anne diyor. Biz belki bizim bu halimizi Halife Ömer görmüyor ama bizi Allah görmüyor mu? Bizi Allah duymuyor mu diyor. Sen ne biçim Allah'a inandın diyor. Allah bilmiyor mu? Ve huve bi kulli şeyin alim. Allah'ın sıfatı. Ve huve semi'ul alim. Ve huvel basirul habir. Bakın Allah görür, Allah bilir. Allah'ın haberi olmadık bir şey yoktur. Demek ki bütün arıza imanda, farkında mısınız? Bütün arıza imanda. Bu konuşmayı duyar duymaz Hazreti Ömer duygulanıyor, bu kız çocuğunun bu izahına, bu isyanına, bu karşı koymasına hayran oluyor. Çadırın bir kenarından kaldırıp içeriye giriyorlar ve kendilerini tanıtıyorlar. O kızı tebrik ve takdir ediyorlar. O yaşlı kadını da Hazreti Ömer cezalandırıyor. Yaşlı kadını cezalandırıyor, o genç kızı mükafatlandırıyor. Nasıl mükafatlandırıyor? Derhal oğlu Asım'a gelin olarak onu evine alıyor. İman etmiş bir kız çünkü. İman etmiş bir kız. Burada da görüldüğü Müslümanlar görüyor musunuz? Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanmasaydı o kız çocuğu, o sütün içine katılan su, süt diye satılacak mıydı, satılmayacak mıydı? Bakın demek ki Allah'a ve ahirete iman etmek, suyun da hakkını koruyor, sütün de hakkını koruyor. Hukukun korunması için evvela hakları yaratan Allah'a iman etmek lazım.